Günaydın. Selamlar. Geçen gün Çevik Yürüyüşlerin yürüyüşüne <laughs> katıldık. Beraber bir etkinlik yaptık. Onlar da bize tohumlu kalem hediye ettiler. Ve çok da güzel gözüküyorlar. Şunlara bakar mısınız? Aman Allah'ım. Çok tatlılar. Dolayısıyla ben de onlara ekmeye karar verdim. Çünkü neden hayat vermeyelim? Hayat da vermiyoruz da işte ortam sağlamayalım. Dolayısıyla toprak doldurdum bir light beyaz peynir <laughs> kabına. Diyetten kalan. Ben tadını severim bu arada light beyaz peynirin. Cinslerini anlayabilmek için hepsini şey yapalım. Aynı olanları, aynı gözükenleri aynı yerlere koyalım diye bir düşündüm şu an. Ve öyle de yapıyorum. Ve belki de bazı şeylerden konuşmamızın zamanı gelmiştir diyormuş. Ayıklamak ve sadeleşmek gerçekten. Şuraya iki tane atacağım. Bazı şeylere yer kalmadığını düşünüyorsak belki de ayıklamanın iyiydi. Zamanı gelmiştir çünkü. Mesela bunların hepsini tek bir küçücük yere yapmak istesem ne olacak? Sığmayacaklar. Belli bir yere kadar büyüyecekler. Sonrasında kavga başlayacak. Çünkü alana ihtiyacı var. Tohumların bile. Sonra bir de bunun kapağını deldim şöyle. Birazcık lekeliymiş. Lekeli çıktı. Suladıktan sonra kapatacağım ki o biraz daha böyle şey olsun. Nemli bir ortamda. Küvez gibi düşünelim. Biraz daha böyle sıcak sıcak o şey yapardık ya ilkokuldayken pamukların arasına koyardık. Onun gibi.